Rhodesian Ridgeback köpeği, Güney Afrika kabileleri tarafından saldırılardan ve tehlikelerden korunmak için tercih ediliyordu. Adından da açıkça anlaşılacağı gibi Rhodesian Ridgeback, Rodezya kökenli, sırtında çıkıntı bulunan bir köpektir. Güney Afrika'daki bu ülkenin şimdiki adı Zimbabwe'dir. Bu ünlü aslan avı köpeklerini ortaya çıkaran nedenler için zamanı geriye almalı ve güneye, kıtanın ucuna doğru yola çıkmalıyız. Orada 1600'lerin ortalarında Hollanda Doğu Hindistan şirketi Ümit Burnu'nda gemilerin Asya'daki çay pazarlarına gidip gelirken yakıt ikmali yapabileceği ve stoklarını yeniden doldurabileceği bir liman kurdu. Hollandalı yerleşimciler, Khoikhoi adı verilen yerli halkların sırtlarında geriye doğru uzanan benzersiz kıl şeritleri olan köpekleri olduğunu söylüyorlardı. Her ne kadar dikenli kulakları ve çakal benzeri tavırlarıyla pek çekici olmasalar da bu çıkıntılı köpekler dayanıklıydı ve Afrikalı yırtıcı hayvanlar, özellikle de aslanlarla karşılaştıklarında hayatta kalma konusunda doğuştan gelen bir yeteneğe sahipti. Kendilerine Boers, yani çiftçi adını veren sömürgeciler tarafından Güney Afrika'ya getirilen kıta ırkları yerli köpeklerle melezlendi. Organize bir şekilde yapılmadı bu. Ancak baskın bir özellik olan sırttaki çıkıntı, Khoikhoi köpeklerinin yanı sıra Boer köpeklerinde de varlığını sürdürdü. Yaklaşık 200 yıl sonra 1875'te Rahip Charles Helm, Cape Town'dan yola çıktı ve öküzlerin çektiği bir vagonla kuzeye, o zamanki Rodezya'nın güneybatı köşesindeki Umut Çeşmesi'ne giderek oradaki görevi yürütecekti. Bu tehlikeli görev için sürekli olarak avlarının dişleri ve pençeleri tarafından savrulan bir aslan avı köpeği sürüsüne ihtiyacı vardı. Ancak zaman ilerledikçe çıkıntılı köpeklerin muhtemelen yerli Khoi köpeği kanından dolayı daha başarılı avcılar olduğu ortaya çıktı. İşleri onun Güney Afrika'ya geri dönmesini gerektirdiğinde Helms köpekleri Van Rooyen'a bırakıyordu. Afrika çalılıklarında kısırlaştırma pek bir öncelik olmadığından dişiler bildiğimiz türlerden daha uzun bacaklı ve daha çevik olan Greyhounds, Irish, Airedale Terrierleri, Collies ve Bulldogları içerdiğine inanılan Van Rooyen sürüsüyle çiftleştiler. Aslan avlamak belirli bir dizi fiziksel ve zihinsel beceri gerektiriyordu. Köpeklerin avın fiziksel zorluklarına dayanacak kadar güçlü olmaları, aslan pençelerinden uzaklaşacak kadar çevik olmaları gerekiyordu. Köpeklerin hayvanların kralını rahatsız edecek kadar cesur olmaları da gerekiyordu. Bunu denemek için avcı öldürücü atış için pozisyon aldı. Ancak Rhodesian Ridgeback savaşın kaybedilip kaybedilmeyeceğini ve dolayısıyla ne zaman geri çekilmesi gerektiğini bilecek kadar akıllıydı. Test başarılıydı. Ridgeback'in tek bir görevden ziyade çeşitli görevleri yerine getirebilen mükemmel bir general olduğunu anladılar. Büyük antilopları kovalamak ve yakalamak, babunları savuşturmak, ara sıra öküzleri gütmek ve besi hayvanlarını korumak gibi. Bu eşsiz Afrika ırkının dayanıklılık kadar hıza da ihtiyacı vardı.
Sırtın ayrıntılarını da bu özellikler arasına eklediler. Orada bulunan hiçbir köpek ortaya çıkan standartların tüm kriterlerini karşılamadığından birinin kulaklarını, diğerinin kuyruğunu seçerek kırma olan bir tür ortaya çıkarma yaklaşımını benimsediler. Kısa sürede bu ilk türün adını da Afrika aslan köpeğinden Rhodesian Ridgeback olarak değiştirdiler. Çünkü teoride Ridgeback bir aslanı avlayabilir. Ancak her köpeğin sırtında köklerine tanıklık eden o belirgin işaret yoktur. Bu nedenle o bölgedeki sahipler köpeklerine Rodezyalılar değil, her zaman kısaca Ridgeback adını verirler. Ve bugün, eğer Cornelius Van Rooyen bugün köpeklerini görseydi, onları o belirgin çıkıntılar dışında muhtemelen tanıyamazdı. Soluk ketenden zengin kırmızıya kadar değişen kısa, buğday rengi kürkleri, yakışıklı kafaları ve mermerden oyulmuş vücutlarıyla modern Ridgeback'ler sınırda yetişen atalarından tartışmasız şekilde daha gösterişlidir. Kendine özgü sırtın yanı sıra korkusuz avcı, strateji uzmanı ve kurnaz, hayatta kalma uzmanı olarak varlığını sürdürüyor. Ve genetik olarak aktarılan bu bilgeliğin izleri bugün bile modern Ridgebacklerde hala görülmektedir. Rhodesian Ridgeback avlanmayı sever ve gücü, bağımsızlığı ve cesaretiyle tanınır. Cins hem enerji seviyesi hem de oyunculuk açısından orta düzeydedir. Ridgeback'ler ailelerine düşkündürler ve genellikle diğer evcil hayvanlarla ve ev köpekleriyle iyi geçinirler. Ancak bazıları tanıdık olmayan köpeklere karşı saldırgan olabilir ve çoğu da yabancılara karşı mesafelidir. Eğitim sırasında inatçı olabilmelerine rağmen Ridgeback'ler yüksek düzeyde itaat yeteneğine sahiptir. Mükemmel bekçi ve etkili koruma köpekleridir. Cins her yaştan insan için ideal bir arkadaş ve koruyucudur. Sizler de düşüncelerinizi yorumlarda belirtebilirsiniz. Hoşça kalın.